Merhaba arkadaşlar, Ponçikler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 5. günün hikayesini okuyacağız.
Evet.
Başlayalım.
Alperen kardeşimiz buyurun.
Dünya bayram yeriydi sanki. Sizler dünyada yoktunuz. Yeryüzünde başka insanlar, başka çocuklar vardı. İyi insanlar azdı. Kötülük almış başını yürümüştü. Bir kurtarıcı gelmeliydi. İnsanlara mutluluk getirmeliydi. Yüce Allah söz vermişti. O kurtarıcıyı gönderecekti. Her varlık bunu bekliyordu. Dünya her şeyden çok buna muhtaçtı. Yıl 571. Aylardan Nisan, günlerden pazartesiydi. O gün dünya çok ama çok mutluydu. Neşe içinde dönüyordu. Ne vardı, ne olmuştu böyle? Farklı bir ışık demeti sarmıştı her yeri. Beklenen olmuş muydu? Yolu gözlenen misafir dünyaya gelmiş miydi? Dünya sabırsızlık içinde bu müjdeyi beklerken diğer yandan çok ilginç şeyler yaşanıyordu. Ateşe tapan mecusilerin 1000 yıldır yanan kutsal ateşleri bir anda sönmüştü. Kabe'deki putlar yere serilmişti. Save Gölü kurumuş, Semave Vadisi'ni su basmıştı. O gece İran Kisrası'nın şahane sarayından tam 14 sütun yıkılmış, yerle bir olmuştu. Daha neler olmuştu neler. Bütün bu olanlar boşuna değildi. Hepsi çok önemli bir olayın habercisiydi. O gece bir yıldız doğmuştu. Bu yıldızı gören Yahudi bilginler bunun peygamberin doğduğuna dair bir işaret olduğunu anlamışlardı. Bir Yahudi Medine sokaklarında şöyle bağırıyordu. Hey Yahudiler, haberiniz olsun. Ahmet'in yıldızı bu gece doğdu. O bu gece dünyaya geldi. Bunu duyan Yahudiler peygamberliğin kendi soylarından gelen birine verilmemesine çok üzüldüler. O Allah'ın en özel kuluydu. O en büyük peygamberdi. Bugüne dek bütün peygamberler hep onu övmüşlerdi. Hazreti Musa, Hazreti Davud, Hazreti İsa onun geleceğini müjdelemişlerdi. Evet, uzun süredir beklenen misafir sonunda dünyaya gelmişti. Peygamber Efendimizin doğduğu gece onun bereketinden, nurundan Mecusilerin taptığı 1000 yıldır ateş, sonra Sava Gölü'nün kuruması, yani Allah'a taptıkları dışındaki her şey yerle bir olmuş. Putlar falan tekti.
Daha Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğmadan önce bile mesela kaos ortamı gibiydi.
İran
Her şey karışıktı. Yani insanlar birbirleriyle anlaşmasından tut her şeyine kadar. Ve en sonunda mesela o Yahudilerin üzülmesi. Düşünsene büyük büyük dinler yani onu kendilerine istiyorlar. Keşke bizde olsaydı da bizim peygamberimiz olsaydı veya bizim şeyimiz olsaydı. Tabii sonrasından bozuluyorlar biraz ama evet kendinden çıkmadıkları için ama yine de onu çok istiyorlardı yani.
bizden çıkmadılar diye.
Keşke bizden olsaydı diye.
Yahudi bilginler o gece ortaya çıkan yıldızı yorumluyorlardı.
Peygamber Efendimizin bir müjdesi olarak.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, 5. günün sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.